Karanlık gecelerde, sessiz odalarda veya aniden ürperdiğiniz anlarda, gerçekten yalnız mısınız? Binlerce yıldır anlatılan hikayeler, korku dolu efsaneler ve gizemli olaylar, cinler ve ruhani varlıklar, farklı kültürlerde farklı isimlerle anılsa da her zaman bir gerçeklik payı olduğu düşünülmüştür. Peki, bu varlıklar gerçekten bizimle mi? Onlar kim, ne istiyorlar ve onlarla nasıl bir ilişki içindeyiz? Bugün, bilinmeyenin kapısını aralıyor ve kadim sırları keşfe çıkıyoruz. Hazırsanız, başlayalım. Cinler ve ruhani varlıklar, gerçekten varlar mı? Cinler ve ruhani varlıklar, insanlık tarihi boyunca farklı kültürlerde hep var olmuş gizemli varlıklardır. Kimi zaman doğaüstü güçlere sahip varlıklar olarak görülmüş, kimi zaman ise kötü ruhlar ya da şeytani figürlerle ilişkilendirilmişlerdir. Peki, cinler gerçekten var mı? Onlarla temas kurmak mümkün mü? Onları görmek ya da hissetmek nasıl mümkün oluyor? Bu videoda cinlerin kökeninden, onların insanlarla ilişkisine kadar birçok farklı inanışa değineceğiz. Eğer geceleri yalnızken tuhaf sesler duyuyorsanız ya da uykularınızda sizi izleyen bir gölge hissediyorsanız, belki de sandığınızdan daha yakınınızdadırlar. Cinler nedir ve nereden gelirler? Cinler, İslam inancına göre dumansız ateşten yaratılmış varlıklardır. Kur'an-ı Kerim'de insanların topraktan, meleklerin nurdan, cinlerin ise ateşten yaratıldığı belirtilir. İnsanlar gibi iradeye sahiptirler, yani iyi ya da kötü olabilirler. Onlar da insanlar gibi yaşar, inanır ya da inkar eder, evlenir ve çoğalırlar. Ancak en büyük farkları görünmez olmalarıdır. Dilediklerinde şekil değiştirebilir. Bazı özel durumlarda insanlara görünebilirler. Cinler sadece İslam'da değil, pek çok kültürde benzer şekilde tanımlanmıştır. Antik Mezopotamya'da, Babil mitolojisinde kötü ruhlar olarak kabul edilen Lilin ve Lameştu gibi varlıklar, Orta Çağ Avrupa'sında demon, şeytan olarak anılmış, Türk mitolojisinde ise Albastı, Karabasan ve Gülyabani gibi isimlerle karşımıza çıkmıştır. Cinler nerede yaşar? Halk arasında cinlerin genellikle belirli yerlerde yaşadığına inanılır. Bu yerler arasında metruk evler ve harabe yapılar, eski mezarlıklar ve türbeler, derin ormanlar ve ıssız dağlar, kuyular, mağaralar ve yeraltı tünelleri, deniz kenarları ve su kaynakları. Ayrıca, bazı inanışlara göre geceleri tuvalete girerken ya da eski bir eşyayı izinsiz aldığınızda farkında olmadan onların bölgesine müdahale etmiş olabilirsiniz.
Cinlerle temas kurmak mümkün mü? Cinlerle temas kurmak için en bilinen yöntemlerden biri, onların adlarını anmaktır. Halk arasında cinlerin isimlerinin yüksek sesle söylenmemesi gerektiği sıkça vurgulanır. Çünkü onların adını anmak, onların dikkatini çekmek anlamına gelir. Bunun dışında, çeşitli ruh çağırma seansları, medyumların gerçekleştirdiği ritüeller ya da bilinçsizce yapılan büyü işlemleri cinlerin dünyasıyla bağlantı kurmanın yolları olarak bilinir. Bazı eski halk inanışlarına göre, gece aynaya bakarak belirli duaları veya kelimeleri tekrarlamak cinlerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Ancak, bu tür deneyimlere girişen kişilerin çoğunun sonrasında tuhaf olaylar yaşadığı anlatılır. Cinlerle karşılaşanların anlattıkları cinlerle ilgili anlatılan korku hikayelerinin çoğu, bir şekilde bu varlıklarla temasa geçen kişilerin başına gelen olayları içerir. Kimi insanlar uykularında hareket edemediklerini, üzerlerinde büyük bir ağırlık hissettiklerini ve bir varlığın kendilerini izlediğini söylerler. Bu durum bilimsel olarak uyku felci olarak açıklansa da, bazı kişiler yaşadıkları deneyimlerin yalnızca bir uyku bozukluğundan ibaret olmadığını iddia ederler. Bazı anlatımlara göre, cinler insanların hayatlarına musallat olabilir, bir eve dadandıkları zaman garip sesler, aniden kapanan kapılar, eşyaların kendi kendine yer değiştirmesi gibi olaylar meydana gelir. Özellikle gece saatlerinde belirli bir bölgede sürekli tuhaf olaylar yaşanıyorsa, halk arasında o bölgenin cinli olduğu söylenir. Bazıları ise cinlerin doğrudan zarar vermediğini, ancak insanlarla oyun oynamayı sevdiklerini anlatır. Örneğin, kaybolan eşyaların günler sonra en garip yerlerde bulunması, kapıların ardı ardına çalınıp kimsenin olmaması gibi olaylar cinlerin şaka yapma yöntemlerinden biri olarak kabul edilir. Gerçek mi, yoksa insan hayal gücünün bir oyunu mu? Cinlerle ilgili anlatılan binlerce hikaye olmasına rağmen, bilim dünyası bu konulara farklı bir pencereden bakıyor. Çoğu bilim insanı, cinlerin varlığını açıklamak yerine bu tür deneyimlerin insan psikolojisiyle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Paranormal olayların, aslında bilinçaltımızın bizlere oynadığı oyunlar olduğu söyleniyor. Ancak, birebir yaşadığını anlatan kişilerin sayısı o kadar fazla ki, bu konunun sadece psikolojiyle açıklanıp açıklanamayacağı hala büyük bir tartışma konusu.
Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Cinler gerçekten var mı? Yoksa tüm bunlar sadece korkularımızın bir yansıması mı? Bu videodan sonra, cinlerle ilgili yaşanmış gerçek hikayeleri anlatmaya başlıyoruz. Eğer geceleri yalnızken tuhaf sesler duyuyorsanız, bu hikayeleri dinledikten sonra ışıkları kapatmadan uyuyabilirsiniz ya da uyuyamayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.